Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu video e, artık Türkiye'de bir parasal genişleme olmalı olmalı. Zaten artığın şey yok, bu mümkün kılınan bir şey. Sizlere şöyle örneklemeler sunayım arkadaşlar. Bundan iki yıl önce aldığınız telefon değil mi? iPhone on altıya gelen denkte bir telefon. Ortalama fiyatı kaç para iPhone on birler? on yedi bin beş yüz T L civarındaydı sevgili arkadaşlar iPhone on birler. Lakin şu anda iPhone on altıya bakarsanız aslında bunlar normal, e, istikrarlı bir, yani normal diyeyim artık, normal bir para politikasında hep aynı düzeylerde alınan ücretlemelerle gerçekleştirir. Eğer sen o parandaki dengeyi sağlarsan. Şimdi bu olmuş altmış iki bin T L. Bakın şimdi nereden gireceğim? O, o zaman aldığınız, iki yıl önceki aldığınız model <clears throat> on yedi bin T L. Burada yanlış ne? Ee, o zaman, o zamanki fiyatlanmalardan otuz altı ay vadeli elli bin lira kredi veriyordun. Bugünkü fiyatlamalara baktığında yine otuz altı ayın, e, vade sınırı elli bin T L. Şimdi Tür-, Türkiye'de arkadaşlar çok ciddi bir şekilde uygulanan parasal sıkılaştırma var. Zaten piyasada nakit dönmüyor. Bakın bu her firma için öyle diyorsunuz ya, borsa neden düşüyor, borsa neden düşüyor, borsa neden düşüyor. Piyasa olması gerektiği gibi işlemiyor Merkez Bankası tarafından sevgili arkadaşlar. Ve böyle sıkı bir dönemde bile bu gereklilik haline almıştır. Şu anda otuz altı ay vadeli kredilerin ortalama limitleri yüz elli bin T L'ye kadar çıkarılmalı. Yani iki üç yıl önceki, e, para birimiyle şimdiki para birimi aynı mı? Veya alım gücüyle aynı mı? Bakın ticaret yapanlar bilir sevgili arkadaşlar. Bu ayın şöyle söyleyeyim, bak kur düşük kaldığı halde, kur düşük kaldığı halde bu ayın başında yedi liraya aldığınız bir ürün Ocak ayında toptanından bahsediyorum on sekiz bin T L'ye on dokuz bin T L'ye çıkacak. Bak toptanından bahsediyorum. Ve sizin genel olarak finansal olarak riskleri teşkil edip, nasıl söyleyeyim yani böyle araştırıp edip şey yapıp bu malı, e, hani vergisini üzerine koyuyorsunuz, daha sonrasında kirasını osunu busunu üzerine koyuyorsunuz, daha sonrasında faiz maliyetini üzerine koyuyorsunuz derken o yedi liralık malı ortalama olarak otuz liraya sattığınızda sizin reelde yüzde on ila on beş arasında bir getiriniz oluyordu. Böyle düşünün sevgili dostlar. Şimdi Bunun maliyeti on sekiz liraya çıktığında satılacak olan tutar ortalama olarak altmış lira olmalı. Ki siz geçen yıla göre yine reel olarak yüzde on on beş kazanın. Hani üzerine diyorum vergisini, kirasını, osunu, busunu hepsini koyduğunuzda sevgili arkadaşlar, basit anlamda. Şimdi bunları sağlayan bir ekonomik sistemi diyorlardı ki Kasım ayı itibariyle faizleri indirip genişlemeye başlayacağız. Ama şimdi de diyor Şubat'ta. Be arkadaş sen nereye kadar neyi tutuyorsun? Şimdi diyorlar borsada da yok uçacak kaçacak. Şimdi bu sistem zaten bakın geçen Arçelik <laughs> örneğini gösterdim. Mal fiyatı üzerinden ve hisse düşüş fiyatı üzerinden. Görüyorsunuz değil mi? Neden eksiye gidiyor? Hani bu şekilde bir araştırma yaptığınızda. Hani o yüzden diyorum Amerikan borsalarına yatırım yapın. Onlar artık bu tip şeylere bakmıyor. Onların baktığı ve düşündüğü şeyler daha farklı. Türkiye'de hala işin bu tarafı yıllardır çözülmüş bir program problem değil. Hala yok biz kuru sabit tutalım. Ya dün dünyanın her yerinde dolar karşısında bak gelişmiş ülkeler bazında diyorum yüzde bir nokta yedi ile yüzde iki arasında bir doların değer kazancı olurken bizde ise bu oran neydi? Sıfırın altında T L değer kazandı. Yani yapmayın bak bunların hepsinin acısı öyle bir çıkar ki ya kendi hükümetinizde ya da yeni gelecek hükümette bir kambur etkisi yaratır. Toparlanamaz bir sisteme doğru gidiyor arkadaşlar. Yani öyle bir devir etmek zorunda kalırsınız ki yüzde elli, yüzde seksen devede kulak kalır arkadaşlar. Devede kulak kalır. Onu söyleyeyim ki zaten mevcut sistemde belli bir düzende sağlamanız için bir şekilde siz T L'yi tuttuğunuz zaman diyorsunuz ya maaşım dolar bazlı artıyor diye. Bak hala mal fiyatları yine dolar bazlı artmaya devam eder. Ama kimsenin alım gücü kalmaz. Kimsenin alım gücü kalmadığı için bu sefer o malları satmak yerine kiraya vermeye çalışırsınız. Kira oranları fena bir şekilde. Önceden mal almaya çalışırken şimdi o ürünü kiralama yolunda, e, nasıl diyeyim, kiralamayla almaya çalışırsınız gibi bir süreç olur arkadaşlar. Çöp olur. Daha da kötüsü o malların üzerine veya o servetlerinizin üzerine de çeşitli vergilendirmeler koyarlarsa ooo, gelin bir de siz çıkın bu işin içinden. Şimdi ne demek istediğimi anlayabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Yani bir yerde e, şu kesin bir şey artık. Yani burada ekonomi yönetimi kurnazlık yapıp hani kuru tutayım, politikaları daha sabit bırakayım, yeni yıla bu tuttuğum bilançoyla gireyim. <clears throat> Yeni yılda da e, örnek veriyorum altıncı aydan sonra bir takım bir şeyleri iyice bir satayım, şey yapayım, bırakayım, zorlaştırayım, normalleşmeye geçeyim diyor. Ama yeni yılda da asgari ücrete diyorlar ya kırk lira, ay ne kırk lirası ya, yirmi iki lira olacak, yirmi lira olacak, yirmi beş lira olacak vesaire diye. Abi bunların hepsi çöp olur. Yani asgari ücretinizin zaten alım gücü yirmi beş lira da olsa sevgili arkadaşlar, bugünün değerlenmesinde beş bin liraya altı bin liralık bir alım gücüne düşer. O sebepten dolayı tekrar diyorum, bakın reel ticaretin içerisinde olarak bir da söylüyorum bunu. Bu politikalarla bu gemi yürümez. iki bin yirmi beşte de çok çektirirsiniz. iki bin yirmi dörtte şimdilerde de çok çektiriyorsunuz zaten. iki bin yirmi beşte de çok çektirirsiniz. iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedide, e, arkadaşlar daha fena felaket şeyler yaşanmış olur. Değil mi? Halkın artık hiçbir şeye mecali kalmaz. Şu anda, şu anda, e, izlenilen politikalar tamamıyla gerçek dışı politikalardır sevgili arkadaşlar. Türkiye'de şu an satılan bir kalemin bile fiyatı doğru bir fiyat kesinlikle değildir arkadaşlar. E, dikkatli olun sevgili dostlarım, dikkatli olun. Ticaret yapıyorsanız borçlarınızı ödeyebileceğiniz oranda, hani ben yatırım tavsiyesi değil ama tahminimi söyleyeyim. E, borçlarını ödeyebileceğiniz, e, bir tutarda, e, yine depolarınızda mal olsun. Çünkü ödeyemiyorsanız da, e, nakite hemen çevrilebilir enstrümanlar olsun. Ki bunlar da mutlak ve mutlak döviz bacaklı olmalıdır. Şu anda çünkü Türkiye'de yüzde elli faizmiş, yok beş puan daha yükseltebilirmiş, yok üç puan daha indirebilirmiş. Bunlar, e, kalem oynatan kişilerin zırvalıkları. Türkiye'de artık ben faiz arttırayım, faiz indirmeyeyim, faizleri sabit tutayım politikasını çok daha an geçti. Biz onları geçen yıl yapacaktık ki, değil mi? Geçen yıl yirmiye mi çıkaralım, on yediye mi çıkaralım diye düşünürken hedef enflasyona göre, değil mi? Realitede baktığında enflasyona göre geçen yıl kısıp bu yıl hafif hafif arkadaşlar genişlemeye gidecektin. Amerika ile birlikte uygulayacaktın bu politikayı tüm dünyada olduğu gibi, ki bunun sancılarını yeni yıla taşımayacaktın. Bunun bilançosunu, bunun zararlarını yeni yıla çıkarmayacaktın. Bunun zararlarını yeni yıla taşıyacaklar. Yeni yılda da arkadaşlar dar gelirliler yine bunun jeneremesini çekecek.
Yani orta gelirli diye bir şey kalmadı. Ya bir şey alabiliyorsundur ya alamıyorsundur. Artık iki farklı tipe döndü Türkiye arkadaşlar. Siz de yeni yılda büyük ihtimalle, hani ben size söylüyordum ya geçen yılın başlarında Türkiye'de sefalet dönemi başlayacak diye. Şu anki bulunduğumuz süreci bahsediyordum. Aslında şu anda o bahsettiğimiz sefalet dönemi bir fragman gösteriyor gibi şu mevcut politikalar ile. Eğer ki böyle bu gemiyi e, yürütmeye devam ederlerse e, söylenilen şey sefaletin daha da üstünde olacak. Bu bahsettiğim şey yediden yetmişe herkes için geçerli değil. Sadece dar gelir grubu ve ya orta gelir grubunu da ben artık dar gelir grubunda e, görüyorum, gözlemliyorum. Az önceki gösterdiğim örnekteki gibi. Bence bugün e, elli bin T L maaş alan biri de dar gelir grubundadır. Emekliler zaten kaderine terk edilmiş bir pozisyondadır. Şu anki maaş politikalarıyla birlikte çalışan kesim yirmi otuz bin T L bandında alan kesimin ise Allah kat be kat yardımcısı olsun diyorum sevgili arkadaşlar. Tekrar diyorum, benim dar gelirliden kastım aylık maaşı elli bin altmış bin bandında olan kişilerdir. Sıra bunlarda bu gidişle onlar da şu an bahsettiğim süreci yaşadığında önümüzdeki yıl özellikle ne demek istediğimi